Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Güvenli Okul Yolları projesi kapsamında Zafer Ortaokulu öğrencileri 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel sürüş etkinliği gerçekleştirdi. Konya Büyükşehir Belediyesi zabıta birimlerinin ve öğretmenlerin eşlik ettiği sürüş esnasında öğrenciler bisikletlerinin gidonlarına bağladıkları bayraklarla belirlenen güzergah boyunca pedal çevirdi. Öğrenciler ayrıca kavşaklardan geçerken dikkat edilmesi gereken hususlar hakkında bilgilendirildi. Etkinliğe katılan öğrencilere Konya Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından bisiklet kaskı ve reflektörlü yelek hediye edildi. Cumhuriyet'in 101. yılında etkinlik düzenlemenin mutluluk verici olduğunu belirten öğrencilerse Konya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
29 Ekim dolayısıyla gidonlarımıza bayrak bağlayıp bisiklet yollarında güzel bir sürüş yaptık.
Güzel bir etkinlik oldu. Teşekkür ederiz.